TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Sıcak su soğuk sudan daha hızlı donabilir mi? Sıcak su gerçekten de bazı durumlarda soğuk sudan daha hızlı donabilir. Yüzyıllar önce Aristo, Bacon ve Descartes tarafından gözlemlenen bu durum, bin dokuz yüz altmış üçte Tanzanya'da yaşayan Erasto Mpemba isimli öğrenci sayesinde bilim dünyasında tekrar tartışma konusu olmuştu. Bu durum, dondurma yapmak için hazırladığı sıcak süt karışımını sınıf arkadaşının hazırladığı daha soğuk karışımla birlikte buzdolabına koyduğunda sıcak sütün soğuk sütten daha hızlı donduğuna dikkat eden Erasto Mpemba'ya ithafen Mpemba etkisi olarak adlandırılıyor. Şekilleri aynı iki kapta bulunan farklı sıcaklıklardaki eşit miktarda suyu aynı şekilde soğuttuğumuzda belli koşullarda sıcak suyun daha soğuk olan sudan daha hızlı donmasına Mpemba etkisi adı verilir. Şüphesiz bu durum şu ana kadar bildiğimiz gerçeklere aykırı. Örneğin sıcaklığı otuz derece santigrat olan belli bir miktar su on dakikada donuyorsa, sıcaklığı yetmiş derece santigrat olan aynı miktarda suyun sıcaklığı belli bir sürede otuz derece santigrata düştükten sonra donması için on dakika daha geçmesi gerekir. Ancak bu durumda yetmiş derece santigrattan otuz derece santigrata soğutulan suyun bileşiminin sıcaklığı başlangıçta otuz derece santigrat olan suyun bileşiminden farklı olduğuna dikkat etmek gerekir. Bunun yanı sıra kabın şekli ve büyüklüğü, suyun içinde bulunan diğer maddeler yani safsızlıklar ve gazlar gibi farklı faktörler suyun donma süresini etkileyebilir. Sıcak suyun soğuk sudan daha hızlı donmasında aşırı soğumanın önemli bir etkisi olduğu düşünülüyor. Aşırı soğuma, suyun sıfır derece santigratın altındaki sıcaklıklarda donmaya başlamasıdır. Sıcak su sıfır derece santigratta donarken daha soğuk olan su donmadan önce aşırı soğumaya uğramışsa bu durum Mpemba etkisini açıklayabilir.
Bilim Genç Sesli yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.